Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen, gelen güncelleme nasıl olabilir onu sizlere anlatacağım. O zaman videomuza geçelim. İlk önce videomuza geçmeden önce <clears throat> bir arkadaşımız bana bir önceki videoda Roblox ismimi sordu. Ve de Pet Simulator doksan dokuzda Mailbox'ta ödüller gönderdi. Hatta ismini de okuyayım. Pes, e, Roblox'taki Novagri gülücük işareti koymuş. Gülücük işareti. İlkini açıyorum. Dominus, Dominus, Domi Mushrooms işte. Dominus'lu Mushrooms Pet. Ve de bir milyon. Gerçekten çok sağ ol. Ya gerçekten çok sağ ol. bir milyon elmas. Dominus gelecek. Bir tane daha bir şey var. Potion. Cocktail Potion. Gerçekten bu arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Yeniden ismini söylemiş bulunayım. Novagri. Ve de şuradan bütün ödülleri alıyorum. Gülücük atmış. Novagri arkadaşıma da ne, yeniden teşekkür ediyoruz diyeyim. Ve de isterseniz artık yavaştan videomuza. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir görselimize girdim. Bu Brawl Stars Şampiyonası Twitter hesabında paylaşılan bir görsel. Burada işte Zeta işte şampiyon kostümleri var. Kupa falan var, böyle bir portal ama fark ettiyseniz böyle ne bileyim teknolojik bir yer, teknolojik. Ve de burada bir şey var. Ve de bunu biraz daha yakınlaştırdığımızda yeni karakterin teknolojik bir sezonda ilk sezon karakteri olarak geleceğini anlamış oluyoruz. Mesela burada bul var gizlice. Yani burada teknolojik böyle piksel bir şey var. Ve de eğer bizim şu Baby Shark yükleniş ekranına gel geldiğimizde şurada Otis'le Doug'ın arkasında gördüğünüz gibi dinozor var. Yani bu dinozor, hani ben size bir videoda işte yirmi altıncı sezon ne diye gösterdiğim dinozor karakter olabilir.
diye düşünüyorum. O işte Hacker'a benziyordu ya, bir de burası Hacker'a, böyle teknolojik hacker şeyine benziyor, onu da söyleyeyim. Ve de burada gene bir kişilerin mailine kostümler atıldı. Hacker Fang, Hacker Brock. Böyle gördüğünüz gibi Hacker Fang'i ben gerçekten çok beğendim. Hacker Brock da bayağı güzel. Ama bence Hack, Hacker Fang. Hacker Larian Lowry, Hacker Bee ve de burada diğer sayfada Hacker Charlie var. Yani ben Hacker Charlie'yi beğenmedim. Hack, e, ve de Hacker Brock'u da beğenmedim. Yani mesela şu üç kostüm arasından yani bunu da herhalde elerdim. Bence bunu da elerdim. Hacker Fang kalırdı. Ben Hacker Fang'in kazanacağını düşünüyorum. O zaman size bir sonraki görselimizi göstereyim. Cem. Burada ilk görselimizde işte diğer sezonki şeyleri gösteriyor. Di- diğer sezonki aşamalı kostümlerimiz bunlar. Bunlar zaten link, e, güç liginde olan kostümler ama birazcık renkleri oynanılmış. Onu belirteyim. Evet, biliyorsunuz ki burada en önemli olan Bad, <coughs> Bad Randoms paylaşıldı ve de kostümleri geldi. Ama Good Randoms paylaşıldı. Hala kostümleri gelmedi. Ve de herhalde bu sezonki paylaşılan, işte bir önceki sezonki paylaşılan linkte bunlar da vardı. Ben size onları söylemeyi unutmuşum. Good Randoms kostümleri herhalde gene diğer sezon geliyor. Ve de e, bir görsel daha paylaşılmıştı işte eskiden sayılır. O görselde o görselde e, işte Buzz vardı. Orada işte Bad Randoms'ın üstünde çarpı falan vardı. Orada da gösterilmişti. Ama ben size bir şey söyleyeceğim. Ee, böyle ga- gaz, işte sarı gaz gibi şey de gelebilir. Çünkü şurada sarı bir hayalet var. Sezon yani şey gaz diyelim. Ee, yellow gaz veya teknoloji gaz diye bir kostüm de gelebilir. Ve de burada star hediyesi Otis diye bir şey de gelebilir. Çünkü burada star hediyesi var Otis'in yanında. Onu da fark ettim.
Ondan başka burada üst bunun arkasında işte Bad Random şeyi falan var herhalde kafasında. Onu daha yeni bu görselde görüyorum. Yeni dediğim gibi Good Randoms, Bad Randoms gibi şeyler de geliyor. Ve de bence bu şeyimizin, karakterimizin ismi bence yani Reggie'nin yanında ne olabilir diye düşünüyorum. Ee, şimdi teknoloji veya baz gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum. O zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gö- görüşürüz.